U F L'in ilk açık betasını oynadığımızda beğenmemiştik. Şimdi ikinci açık betası çıkmış. Bakalım beğeneceğiz mi? Biraz hastayım dostlar, kusura bakmayın yani. Dün gece titredim uyurken, öyle ateşim çıktı. Ama U F L'in açık betasının son günü olduğu için bunu oynamam lazım. Paramız var mı abi? Oyuncu alabiliyor muyuz? Paramız yok zaten. Elimizdeki parayla kimi alabiliyoruz? Full kaleci maleci var ya. Rezalet abi. Amrabat alabiliyoruz lan. Alalım mı? Alacağım. Heh, sen gel şöyle şuraya. Arda Güler'imiz de var. Arda Güler'in yüzüne de bakacağız yine. Hadi bakalım oyna diyelim. Takımda eksik var. Ne eksiği var ya? Şurada eksik varmış. Ya abi rezervden seç işte. Ne karışık menü yapmışsınız babacım ya. Dereceli oynayalım. Rakibimizi bekliyoruz. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Türkçe spiker var bu oyunda ama çok kötü olduğunu hatırlıyorum ilk açık betada. Onu düzeltmişler midir acaba? Rezalet, robotik bir ses vardı çünkü Türkçe spikerde. Tamam, formaları mecbur böyle yapacağız. Başka forma yok. Ulan şuraya bir iki forma koyun. Beşiktaş'la anlaşmadınız mı? Beşiktaş forması koyun ya. Evet, adamda Hashimito, Ander Martin, Ronaldo, Sovmov, değişik bir takım. Ulan Sov deyince aklıma başka Sov geliyor ya.
Orta hazırlığı yaptı, ortasını sola doğru bir.
Sezon istatistikleri iki galibiyet, bir mağlubiyet, sıfır mağlubiyet. Oo, bunu yenmemiz lazım. Araya girdim dostlar. Beğeni ve yorum bekliyorum sizden. Aynı zamanda bir milyon abone olmamıza da çok çok az kaldı. Abone olmadan izleyen kardeşler, abone olun abi ya. Zaten abone olanlara da buradan selamlar. Kalbimdesiniz. Bu oyundaki bu... Aha.
Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün yine bir futbol şöleni var.
Animasyonlar fena değil diyecektim. Çok kısa sürdü. Çok robotsun be spiker.
Zorlu mücadele başlıyor.
Git oğlum Ivan.
Top sol bekte.
Nereye baba, nereye? Arda Güler'in yüzünü güncellememişler.
Başladı boşta.
Arda Güler'e bak. Bak şu Arda Güler.
Ilian Delmas.
Hintli Arda Güler ya.
Takımlar maça oldu.
Offside yok, yürü.
Cristiano Ronaldo orta sahadan pozisyon bulmaya çalışıyorlar.
Ulan yapma ya. Ulan be.
Top çizgiyi geçti. Korner.
Golü kaçırdık, inanılmaz.
Konuk takım köşe vuruşunu kullanmaya hazırlanıyor. Ceza sahası oldukça kalabalık.
Hadi abi. Hadi abi, Arda Güler mi vuracak kafayı? Olmadı. Dönen top herif aldı.
Sağ tarafa doğru. Önemli bir pozisyon olabilir.
Topu kime yollayacak acaba?
Yapma, kritik atak geldi. Adamlar geldi. Adamlar geldi. Amrabat, iyi ki aldım seni, yürü.
Top kaybı. Sanki konsantrasyon sorunu yaşıyorlar.
Arda, Ronaldo kaçacak. Ronaldo'nun önüne doğru havadan bir pas. Cristiano Ronaldo önünde kaldı. Ronaldo.
Top kaybı.
Ronaldo gidiyor. Ronaldo çalımını attı. Ronaldo. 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 Ronaldo.
Gol!
İşte bu. Spiker ne yapıyor? Susuyor. Spiker konuşmuyor abi. Gol sevinci yok mu sümüğü? Yok abi, tamam. Eyvallah.
Bireysel çabayla gelen bir gol.
O golü tek başına kopardı diyebiliriz.
Abi spikerin ruhsuzluk ne böyle ya? Bireysel çabayla gelen bir gol. O golü tek başına kopardı diyebiliriz.
bir sıfır konuk takım önde.
Yalnız Arda Güler asist yaptı. Ronaldo gol attı. Teşekkür ediyorum.
Boşta birçok takım arkadaşı var.
Şımarmayalım, tamam. Tık aradan oynadım. Arda. Arda çalımını at. Aradan Ronaldo'ya doğru müthiş bir pas. Cristiano Ronaldo yetiştik. Yaz bunu. Yaz bunu Ronaldo, ikinci gol.
Deplasman ekibi golü buldu.
Topu alıyor, dağıtacağım diyor. Güzel. İşte bu spiker biraz da bak buralarda söyle Cristiano Ronaldo gol attı falan bir şeyler de ya.
Yakından bakalım.
Defansı ayrı, kaleciyi ayrı avladı. Kendine güvenerek oynuyor.
Kaleciyi ayrı avladı falan. Abi ne anlatıyorsun?
Tekrar izliyoruz. Defansa geçip topu ağlarla buluşturdu.
Baba gelişmesi lazım. İlk açık beta'ya göre hiçbir farkı yok ya. Bak bir de şu olay ne? Tamam koşamıyoruz hani o yuvarlağın içine giremiyoruz, santra yuvarlağın içine ama yani öyle mal gibi de gözükmeseydi keşke.
Konuk ekip harika bir atakla skoru iki sıfıra.
Boşta oyuncular var.
Aman! İyi şut attı herif ha.
Kaleci topa dokunuyor ve korner.
Herif iyi vurdu Ronaldo'yla.
Korner kullanılmadan önce tehlike anını tekrar izleyelim.
Harika bir dokunuş. Oyunun kontrolü tamamen onlarda. Ronaldo.
Yiyeceğiz abi, yiyeceğiz. Herifler iyi geliyor, defans yapamıyoruz.
Köşe vuruşuyla pozisyon arayacaklar.
FIFA mantığıyla defans yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Kaleci kornere çelmeyi başardı. Atak köşe vuruşuyla devam edecek.
O
Ronaldo güzel dribbling. Ronaldo pasını ver Arda Güler'e doğru bir pas. Şimdi Arda Güler. Arda biraz çalımları deneyelim Arda.
güzel bir verkaç.
Arda FIFA'daki çalımlara benzer bir kol kullanım şekli var ama herifler geliyor.
Topu kaptırdı. Pas için seçenekleri bulunuyor.
Herifler geliyor. Ceza alanı içi, kaleciyi açtık, yedik.
Ev sahibi takım kaleciyi geçmeyi başarıyor.
Sana ilk mağlubiyetini vereceğim oğlum, sen bekle. Ara beni falan diyorsun, sen bekle.
Oyuncu değişikliği.
Bekle oğlum sen.
Konuk ekipten bir gol daha öne geçmeyi başardılar.
Arda çalımlarla girecek.
İlk yarının bitimine dokuz dakika var.
Arda. Arda ver pasını. Ah ah ah. Pasını versen ne iyi olurdu.
Top rakibe geçti.
Şimdi pasımızı verdik Arda'ya. Arda havalandırdı Ronaldo'ya doğru. Geçmedi top.
Orta saha oyuncusunda.
Abi kontroller falan kötü bu arada ya.
Top forvet oyuncusunda.
Çok ham. Aşırı ham yani. İstediğini yapamıyormuşsun gibi oluyor.
Jose Callejon. Top savunma oyuncusunda. Ronaldo. Top forvet oyuncusunda. Rakip kaleye yaklaşma çabaları var ama savunma şimdilik hata yapmıyor.
Kaleciyi oynattım ha. Kaleciyi oynatma da var FIFA gibi. İlginç.
Ivan Sanchez.
Tamam yürü. Ronaldo kaç. Ivan Sanchez atamadım pası.
Etkili bir atak izleyebiliriz.
Çok gecikiyor mesela. Basıyorsun gecikiyor, anladın mı?
iki dakika kayıp zaman oynanacak.
Uzun oynadık. Artı iki verdi hakem. Hocam ilk yarı bitsin.
Herifler iyi yüklenmeye başladı.
Cristiano Ronaldo. Topun hakimiyetini kaptırmaya niyetleri yok ama aradıkları fırsatı da bir türlü bulamadılar.
Evet, ilk yarı bitti. Hocam tam atağa gidiyorduk ya.
İlk yarıyı geride bıraktık. Şimdi kısa bir ara.
Şu ana kadar konuk ekip
Livakovic'in yüzünü yapmışlar da yani rezalet abi ya. Ben beğen beğenmiyorum nedense ya. Bilmiyorum beğenen var mı? Tabii ki bedava olacak galiba bu oyun.
hücumda çok iyi işler çıkardı ve skorboarda baktığımızda iki bir öndeler.
Hani o yüzden çok da bir şey diyemiyoruz ama ne bileyim abi, daha iyi olması lazım gibi hissediyorum ya.
Hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor.
Yıllardır geliştiriyorlar sonuçta.
Ivan Sanchez.
Offside mı?
Bayrak havada, offside.
Hay Allah ya.
Bayrağın kalkması doğru karar. Bu açıdan bakınca net görülüyor.
Aynen net görülüyor aynen.
Top şimdi savunmada. Top sağ stoperde.
Top sağ stoperde.
Delmas. Kanat değiştirdi. Topu orta alanın sonuna doğru yolladı.
Evet, iyi paslaşıyorlar. Neler yapacaklar bakalım.
Güzel düşündü ancak uygulamada başarısız oldu.
Bence bu Türkçe spikerler şey değil ya, futbol spikeri falan değil.
Stopere döndü. Kanat değiştiriyorlar.
Dublajcı falan tuttular bunları yapmak için.
Çok iyi sürdü.
Sağ iç boşluktaki arkadaşını gördü. Amrabat.
Ronaldo aradan kaçıyor.
Takım arkadaşları hemen yardımına koştu.
Ronaldo'ya doğru bir pas. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo! Harika oynuyorlar.
Çok iyi. Çok iyi. Suyu yap artık. Abi kendi sevincini yapsana, oyunun ana sponsoru sensin ya. Kafayı yedirtecek bana ya.
Gole tekrar bakalım. Aslında burada risk aldı ama hata yapmadı ve golü buldu.
Güzel saldık araya. Ronaldo da tam köşeye bıraktı ha. Tık diye bıraktı.
Top şimdi orta sahanın solunda. Top bir oraya bir buraya gidiyor. Savunmada açık arıyorlar ama biraz çaresiz kaldılar sanki.
Aman be. Yedik de be. Golü attık üstüne yedik.
Ağlarda
Takımını öne geçirdi.
Saçma sapan ya. Hızlı oyuncu değişikliği yapacağım lan. Hadi bakayım bir oyuncu değişikliği de görelim.
Bu değişiklikle oyunu çözmeye çalışacaklar. Konuk takım deplasmanda öne geçmeyi başardı.
Ya inanılmaz ya.
Maç yeniden başlıyor.
Biraz pas deneyelim şöyle.
Bu kadar pasa rağmen bir ilerleme kaydedemediler.
Ulan hazırlık pası yapıyoruz. Beni eleştiriyor ya herife bak. Ulan pas yapacağım. Al sana pas yapıyorum.
Bazur.
Spikere bak ya.
Top sol kanatta. Tekrar organize olacaklar.
Bu kadar pasa rağmen bir ilerleme kaydedemediler diyor.
Geri dönmek zorunda kaldı.
İspanyol futbolu bilmiyor musun kardeşim?
Topu sağ kanada.
Herif basmıyor ha bu arada.
Orta sahadan hücuma çıkıyorlar.
Ronaldo'ya doğru bir pas. Ah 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 alamadık.
Top forvet oyuncusunda. Hücum oyuncusu topu aldı.
Ronaldo'ya kaç dedik.
Topu harika sürdü.
Ronaldo'nun önüne doğru bir pas.
Etkili bir hücum olabilir.
Ronaldo aşır.
Pas opsiyonları var.
Ah.
Yapma be.
İyi gelişen bir hücum bu. Pas için boşa çıkan en az iki oyuncu görüyorum ben.
Yapma, yapma. Tamam. Kazanalım abi bu maçı. Herifin mağlubiyeti yok.
Ronaldo.
Verdim pası. Arda Güler. Arda Ronaldo'ya bıraktı. Ronaldo sol tarafa doğru oynadı. Kaleon. Kaleon ceza alanına geçer misin diyor Ronaldo'ya. Abi lütfen geç diyor.
Paslaştılar.
Ronaldo'ya doğru bir pas. Ronaldo ah ya.
Top kalecide kaldı.
Kalecide kaldı. Ne kadar ruhsuzsun kardeşim.
Cristiano Ronaldo
Adamların da spikerlerin de suçu yok. Oyun yapımcıları böyle yapmış spikerleri yani.
Seyirciler artık umudu kesmeye başladı.
Güzel. Rakiple dal geçiyor, bunu beğendim.
topu kontrol edemedi. Pas vermeye hazırlanıyor. Pasını verdi.
Kale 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 kale. Aman orada bug'lı bir kurtarış yaptı. Aldı topu Livakovic, helal.
Pas için nereyi tercih edecek?
Kalecileri maç boyunca neredeyse hiç yere yatmadı. Rakip takım topu aldı.
Abi Ronaldo bırakmıyor topu ya.
Normal süreye iki dakika eklendi.
Tamam hadi hızlı çıkalım. Ronaldo'nun önüne doğru bir pas düşüncesi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ah bitir.
Ronaldo!
At bitir şunu ya.
Topu çıkarıyor.
Ve köşe vuruşu. Pozisyonu tekrar izleyelim.
Kornerde yanımıza adam çağırma var mı?
Kaleciden güzel bir kurtarış.
Hakem maçı her an bitirebilir.
İkinci oyuncuyu çağır.
Harika bir maç izledik. Tribünlerin de desteğiyle birlikte futbolcular bize adeta görsel bir şölen yaşattı.
Çağırdım. Ön direği açtım. Cristiano ah vuramadık hocam, bitir. Hocam bitti. Tamam.
Ve maç üç iki sona eriyor.
Kazandık. Ne oldu lan köfte? Hiç mağlubiyet almamışsın, ben seni yenerim böyle güzel.
Deplasmanın kazanan tarafı oldu. Fakat ev sahibi takım da kolay lokma olmadığını herkese gösterdi.
Bugünlük bizden bu kadar sevgili futbol severler. Hoşça kalın.
Bu yayında bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ne demek kardeşim?
Hoşça kalın.
Hoşça kal, hoşça kal. Arda Güler'le Ronaldo yan yana. Görüyorsunuz. Yüzler kötü ya. Yüzler iyi değil abi. Ronaldo'nun yüzü bile öyle çok benzemiyor yani. Sonlara doğru herif bastırdı da vermedik maçı ya. İyi oldu. İtibar sıfır diyor. Arttı mı itibar? Bak Ronaldo mutlu, bak göstereyim size. Az önce daha da çok gülüyordu da görmediniz. Aha bak böyle şeyler yapıyor. Baba manyak mısın? Ne yapıyorsun? Etkinlikler, görevler, kombine bunlar ne? Oyun içi para bonusu. Forma falan mı veriyor? Anlamadığımız işler. Görevler ne? Abi oyunun oynanışı beni ilgilendiriyor ya. Diğer şeyler o kadar önemli değil. Ultimate Team bozması bir şey yani sonuçta. Ultimate Team de değil aslında. My Club'a benzetiyorum ben biraz daha U F L'i. P E S'teki mevzuya benzetiyorum. Bilmiyorum siz farklı bir şey gördünüz mü ilk beta videosuna göre? Ben farklı bir şey göremedim pek. Bir de yani bu betalarda keşke bize böyle en iyi oyuncuları da verme şansları olsa da e, iyi oyuncular da denesek. Ya girip de altmış beşlik adamlarla oynamak sarmıyor, anladın mı? Bana de ki İşte dur bakayım, şuradan şey deneyeceğim. Yerel. Ha, iki tarafta da bir oyuncu olması gerekiyor. Yerel maça da giremiyoruz tek başımıza. Ya Beşiktaş'ta falan da oynayabilsem keşke. Hani bazı kulüpler sponsorlu diyorlar ya. Bence hiç o takımları eklemeyecekler. Direkt o takımların oyuncularını ekleyecekler. Değişik bir kafa. Ee, umarım kulüp takımlarını da bir şekilde eklerler. Bir şekilde oynayabiliriz. Bak P E S'e kariyer modu eklenmediği için millet kızıyor mesela, anladın mı? Sırf online değil artık işte, tamam online'dan para kazanılıyor da millet birazcık bunlara da bakıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıda. Ee, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Yine oyun oynarken eğlendim. Ya oyun sıkıcı değil. Hantal bir oyun. Daha geliştirilmesi lazım. Oyuncu yüzleri kötü. Hani FIFA varken, hatta e-futbol varken bunu oynar mıyım bilmiyorum abi. E-futbol mu bu mu desen direkt e-futbolu oynarım mesela, anladın mı? O yüzden daha çok gelişmesi lazım. Umarım geliştirirler. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.